Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Öncelikle sizler de Esra Erol programını seviyorsanız destek olmak için abone olarak bildirimleri açarak videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Geçtiğimiz hafta Esra Erol'da şok bir gelişme yaşanmıştı. Eşini sevgilisiyle aldatıp parasını alıp kaçan Kibar hepimizi şok edip geçmişle karşı karşıya getirdi. Kendisinde böyle bir şey beklemiyordu. Olay açılınca şoka uğrayıp ne yapacağını şaşırdı. Ve sürekli çelişkili ifade vererek en son yayından kaçmış ve bu olayda dikkat çeken bir konuda oğlunu vermiş olduğu ifade oldu. Kibar Hanım'ın oğlu on altı yıl önce on üç yaşında tek başına o kadar hayvanlara çobanlık yapabiliyorken dediğine göre bu olayda amcasının sana bisiklet alırız annen yaptı ve dediğini hatırlarken babasının hayatını nasıl kaybettiğini nasıl hatırlamadığını biz çocuktuk diyerek geçiştirmeye devam etti. Amcası Yakup Bey birkaç yıl önce Müge Anlı'ya çıkalım dediğinde oğlu Emrah ailem dağılır kapatırım bu konuyu diyerek sizce ne demek istemiş olabilir? Düşüncelerinizi siz de bizimle paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Emrah yüzleşmekten korkuyor gibi çünkü yayına bağlanan eski elti Emrah'ın o zamanlar anlatmış olduğu şeyleri söyleyince hepimiz şok olduk. Eski elti Emrah ve dayımlar duymasın, annem sabaha kadar mumla babam nefes almayı bırakmış diye kontrol etti. Ben neden yardım etmiyorsun diye sorunca kimse bilmeyecek yoksa amcanlar bize zarar verir diyerek Emrah'ı susturduğunu söylemiş. Arkadaşlar aslında her şey ortada ama yine de detaylı bir araştırma yapmaları gerekiyor. Haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.